Biriken kar iki metrenin üzerindedir. Ki bu çatıları atmasa çatılar çökebilir. Yani görüyorsun işte eksi on beş derece soğukluğundan çalışıyoruz. Yani mecburuz. Günlük değişiyor yani yüz elli, iki yüz, iki yüz elli tutuyoruz yani günlük çalışıyoruz yani. Yağdığı zaman oluyor. Yani bir haftalık iş çıkıyor yani. Bir haftalık iş çıkıyor. Yani işte görüyorsunuz iki metrede üzerinde kar var çatının üzerinde. Mecburen bu soğuktan çalışıyoruz yani.
Bir dakika.